Merhaba, ben Cansu Miasu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine moda konuşacağız. Nereye gitsem ne giyerim? Bu konseptimin adı Sen Bihter Ziyagil'sin, kendine gel konsept. <laughs> Yani şöyle, bunu ben öğlen de giyebilirim, akşam da giyebilirim. Çünkü Bihter olsa bence her yerde giyerdim. Böyle bir leopar elbisemiz var. Şimdi böyle bir kıyafet giydiğimiz zaman altına giyebileceğimiz ayakkabı tercihlerimiz. Stiletto kesinlikle olabilir. Bence deri tercih etmelisiniz stilettoda. Çünkü leopar zaten biraz doğası gereği vahşi bir tonlaması olduğu için deri stiletto daha güzel olacaktır. Yani süet bence değil. Onun dışında açık ayakkabı giyebilirsiniz. Burada gördüğümüz açık ayakkabılardan normal, düz, deri, bantlı açık bir ayakkabı olabilir. Ama mesela şu en sonda gördüğünüz ya da burada gördüğünüz ayakkabılar olmaz. Neden? Çünkü zaten hareketli bir kumaşı var. Hareketli bir ayakkabı olmaz. Kesinlikle bu kadar böyle leopar desenli ya da hareketli bir elbise giyeceğiniz zaman düz siyah bir ayakkabı tercih etmeniz gerekiyor. Aynı şekilde çantada da öyle. Mesela bakalım. Şimdi bu kadar leoparım. Sizce bu çanta olur mu? Olmaz. Çünkü bu da çok hareketli. Ben de çok hareketliyim. Olmaz. Bu hiç olmaz. Bu kadar taşlı maşlı olmaz. Ama mesela bu çantamız olabilir. Mini, siyah, deri, müthiş. Ve bu çantamız da olabilir. Bu iki çantayı farklı şekillerde kullanabiliyoruz. Bunu böyle yanda asabiliriz. Yani şöyle yapabilirim. Gündüz çıkarken böyle astım. Sportif şık. Gece bu sapını çıkartıp sadece burasını kullanarak alabilirim. Bunu zincirini çıkartarak gündüz yan takabilirim. Böyle küçük elimde akşam alabilirim. İki çanta konsepti de uygun. Yalnız şöyle bir şey var. Mesela yine deri olacak ama mesela gri tonlaması. Bakalım olur mu? Mesela bu çanta.
Evet, deri ama olmaz. Neden? Çünkü metalik renkte. Leopar daha çok altın tonlarını çağrıştırdığı için metalik renkle leopar kullanılmaz. Yani ya gold tonuyla siyahı alabilirsiniz ya da dümdüz siyah olabilir. Bu çanta olabilir mi? Hayır. Neden? Çünkü bu çanta da çok kahverengi. Burada da çok kahve tonları var. Düz olmasına rağmen kahve tonları yoğunlukta olduğu için olmaz. Bu kombinin sadece ve sadece çantası siyahtır. Bu konseptimizin adı intikam ateşi. Diyelim sevgilinizden ayrıldınız. Sizi üzdü, ağlattı, istediğiniz hediyeyi almadı. Ya da bir yalanını yakaladınız. Ya da aldattı. Artık özgürsünüz. Egonuzu tatmin etmek istiyorsunuz. İşte tam bu kıyafet onun için doğru. Siyah mini bir elbise, dar, vücut hatlarınızı gösteren, kendinizi seksi hissedebileceğiniz. Doğru. Şimdi siyah bir elbise giydim. Sizin de vardır evde siyah mini elbiseleriniz. Eğer altına herhangi bir şekilde taşlı olan bir ayakkabı giyerseniz aynı taş renginde bir çanta seçmeniz gerekiyor. Düz bir ayakkabı giyerseniz lame tonları da seçebilirsiniz. Altın, gümüş fark etmez. Ama taşın rengine göre çantanıza da dikkat etmeniz gerekiyor. Bakalım. Şu an benim ayakkabılarımda gümüş renkli taşlar var. Şimdi ben düz bir ayakkabı giydiğimi varsayıyorum. Ya da altın rengi taşları olan da diyebiliriz. O zaman bu iki çantayı da kullanabiliriz. Çünkü kıyafetim çok düz olduğu için hareketli bir çanta kullanabilirim. Ya da düz bir renk olduğu için çantamı ön plana çıkarmak istiyorsam bordo, kırmızı, mavi hiç fark etmez. Böyle canlı renkte bir çantayı da kullanabilirsiniz. Bu iki çantaya bakalım. Düz siyah, siyah, altın. Şöyle, bence siyah tamam olur ama çok kapatır. Yani simsiyah, simsiyah, simsiyah bence tercih etmeyin. Bunu askısını kullanmadan gold askısıyla şöyle göstereyim, kullanabilirsiniz. Bu iki çanta ikisi de olur. Hem altın rengi gümüş, yanlarında gümüşler var görüyorsunuz. Hem de küçük bir clutch, gayet süslü, gösterişli. İkisi de olur. Bu iki çanta ikisi de olur. Şimdi benim gümüş ayakkabılarımda taş olduğu için benim tercihim bunu alıp çıkmaktan yana olur.
Peki bu çanta? Bu çanta burada gördüğünüz bir sürü marka çantanın yanında benim için en özel olanı. Çünkü bu çanta 1946 yılında dedemin anneanneme hediye ettiği bir çanta. Yani o kadar vintage ve yani değeri paha biçilemeyecek olan benim için çok güzel bir çanta. Ben de kızıma hediye edeceğim. Şimdi bir de gold taşlı ya da deseni olan bir ayakkabıyla birkaç kombin göstermek istiyorum. Sizce hangi çanta olurdu? Doğru cevap bu. Neden? Çünkü ayakkabıda ve kol kenarlarında detaylı süslemeler olduğu için bu fazla hareketli kalırdı. Düz bir çanta hareketli olan elbiseye daha uyar. Bu konseptimin adı Kayınvalideme Gidiyorum konsepti. Hangi çantayı seçmem lazım? Gold tonlarındayız. Demek ki ya gold ya da düz siyah bir çanta seçmem gerekiyor. Bakalım. Bu çanta olur mu? Olabilir. Yani kötü durmaz. Olabilir. Şöyle bakalım. Ayakkabı, kemer uyumlu. Bu çanta da olur ama bu kısmıyla kullanılmaz. Bu kısmıyla kullanılabilir. Bu olur mu? Olur. Gayet zarif, şık. Ama sanırım ben bu konsepti giyseydim bu çantayı alırdım. Tam bir kayınvalideme gidiyorum konsept. Bu çantayı da gerçekten çok seviyorum. Benim için en değerli. Bu konseptimin adı yurt dışında tatile gitmişimdir ve dışarılarda geziyorum. Aslında bu konsept bana en çok nedense New York'u çağrıştırıyor. Sanırım bu tarzda bir konsepti New York Moda Haftası'nda ünlü birkaç influencer'da görmüştüm. O yüzden esinlenerek yaptım. Dar bir kazakla kesinlikle hoş durmaz. İnce bir kemer taktım gördüğünüz gibi. Boğazlı. Ve böyle hem şık, hem şık hem seksi.
Peki bununla hangi çantayı alırım? Şimdi burada gri detaylarımız var ve genel olarak da sade bir konsept. O yüzden bence çantayı iddialı ve üzerinde biraz deseni olabilecek bir şey seçmemiz lazım. Yani direkt ve tek hedef bu çanta. Kesinlikle bu çanta tam olarak bu kıyafetin konsepti. Bu konseptimiz kız arkadaşlarımla yemeğe gidiyorum konsepti. Gördüğünüz gibi kazak uzun, biraz oversize gibi duruyor ama düz kesim. Altında mini şortum var. Neden mini şort tercih ettim? Çünkü bu tarzda bir görüntüde mini şortla kazak giyildiği zaman ve uzun çizmelerde olduğu zaman kesinlikle daha seksi bir görüntü oluyor. Aynı zamanda altınızda şortunuz da oluyor. Gayet bence güzel. Şimdi bu bir zebra deseni. Zebra deseni ve yoğunlukta olan bir kombin. O yüzden bu kadar yoğun bir zebra desenine çok hareketli bir çanta olmaz. Ama size uygun çantaları göstereceğim. Şimdi bu kıyafetin bu yanlarındaki kırmızı detayı görüyorsunuz. Bence bu zebra desenine en en çok uyan ve en tarz yapan bu kırmızı çizgileri. Şimdi bakalım hangi çantalarımız olur. Bu kombini yapsaydım ya bu çantayı alırdım ya da bu çantayı alırdım. İkisinden biri. Ama aynı zamanda şu çantayı da alabilirim. Bir de bu çantayı alabilirim. Şimdi aslında böyle bir kombine bu çanta uymazdı. Ama neden uydu? Bir, burada kırmızı bir sapı var. Matching sağlıyor. Yani uyum sağlıyor. Siyah beyaz detaylarında çizgilerinin olması ve çok hafif olması matching sağlıyor. Renginin genel uyumuyla bir uyum sağladığı için bu çantayı da kullanabiliriz. Ama benim tercihim büyük çantaları sadece büyük eşyalar koymak istediğim zaman kullandığım için küçük olan çantaları alıyorum. Bu konseptimin ismini de sevgilimle tartıştım, kızlarla dışarı eğlenmeye gideceğim. Ama ayrılmadık. O yüzden tam böyle arada kalmış. Yani ne tam böyle açık ne tam kapalı, arada kalmış bir konsept. Sinirliyim, kavga ettim ama gene de daha ayrılmadık konsepti.
Şimdi bu elbisenin en sevdiğim yanı iki türlü giyilebiliyor olması. Arkası düz. İstersem bu tarafını giyebiliyorum. İstersem bu tarafını giyebiliyorum. O yüzden çok sevdiğim bir elbise. Bu elbise bu tarzda botlarla da giyilebilir. Ya da düz stiletto ayakkabılarla da giyilebilir. Ya da kısa butilerle de giyilebilir. Ama dar olması lazım butilerin. Bu kıyafetle hangi çantayı alırdım? Şöyle, şimdi gri'nin bir tonu. O yüzden desenli bir çanta bence hoş durmaz. Crocodile derisi bu tarzda bir kumaşa hoş durmaz. Gold tonları kesinlikle olmaz. O yüzden bu kıyafetin çantası düz siyah bir çantadır. Kesinlikle böyle bir çanta olabilir. Yakası bu kadar kapalı olduğu için, yani şu bölümü bisiklet yaka gibi geliyor. Tamam, dekoltesi var ama bence at kuyruğu kesinlikle bu model elbiseye çok yakışır diye düşünüyorum. O yüzden böyle yaptım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu konseptimin adı dergi çekimine röportaja gidiyorum konsepti. Bu kemeri veli toplantısı konseptinde de giymiştim, hatırlıyorsunuz. Beyaz gömlekle nasıl kullanılır? Bu şekilde kullanabilirsiniz. Mesela deri bir tayt giydim. Deri ayakkabılar. Bu tarzda bir gömlek. Yalnız şurada bir önem var. Şimdi düz bir gömlekle giyecekseniz olur. Dantelli bir gömlek olmaz. Yani benim kendi görüşüm, fırfırlı bir gömlekte de çok hoş durmayabilir. Yani onun kombinlemesi zor bir şey. Transparan, düz, beyaz bir gömlek olur. Uzunlu kısalı gömlekler olur. Asimetrik gömlekler olur. Yani dantelli gömlekler kesinlikle olmaz. Ya da böyle çok renkli, o da olmaz. Ama şöyle söyleyebilirim. Yatay çizgi değil ama dikey çizgiler bence olabilir diye düşünüyorum. Şimdi kemerimdeki detaylar gümüş. Ayakkabımın ucundaki detaylar gümüş. O zaman nasıl bir çanta seçeceğim? Bakalım. Bence bu kombinin best of the best çantası kesinlikle bu çanta.
Çünkü neden? Siyah beyaz zaten düz bir konsept. Eğer gidip de çok siyah bir çanta alırsam çanta biraz sönük kalır. Ama crocodile ve gümüş işlemeler bu çantanın tam tam 100 puan. Kesinlikle bu çantayı alırım. Başka hiçbir çanta olmaz. Çünkü zaten gold desenler falan. Bu çanta böyle bakın nasıl oldu. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta daha var. Deri tayt giydiğiniz için kesinlikle ayakkabınızın deri olması lazım. Ve bileği dar olursa eğer daha güzel, daha muntazam bir görüntünüz olur. Umarım videolarımı beğendiniz. Umarım konseptlerim de hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen like yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomu kaçırmamak için de takipte kalın. Eğer yapmamı istediğiniz farklı konseptler varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.